Daha ne diyeyim? O ihalelerden tıpış tıpış çıkacaksın. Nereden buluyorsun bu cesareti ha? Defansı sağlama aldım. Arkamda dayılarım, büyüklerim. Onlara güvenip sana sallıyorum. İyi mi?
Etkileyici senaryosu ve usta oyunculuklarıyla salı akşamlarımızın en heyecanlı ve sürükleyici dizisi olmayı başaran Halka'nın setindeyiz. Bir de bugün ekibi yine çok keyifli bir set söyleşisini sizler için gerçekleştirdi.
3, 2, 1, kapat kapıyı.
Kötü karakterleri canlandırmadaki başarısının yanı sıra gerçek hayatta oldukça sempatik ve güler yüzlü olan Umut Karadağ'la söyleşimiz başlıyor. Karakteriniz İskender gibi siz de çok merak ediliyorsunuz Umut Bey.
Umut Karadağ hayata gülerek bakan, bakmaya çalışan, sorunun içinde kalmaya değil de çözüme yönelik hayatın içinde hareket etmeye çalışan, bir de herkese kendine davranılmasını istediği gibi davranan bir insan.
Umut Karadağ bugüne kadar neler yaptı desek?
Devlet tiyatrosunda 30'un üstünde oyun oynadım 25 senede. Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'nda hala unutulmadığımız konuşuluyor. Ankara Devlet Tiyatrosu'nda da öyle. Birçok klasik oyunla seyirciye dokunabildik. Yani sadece televizyondan tanımıyorlar, tiyatro sahnesinden de tanıyorlar seyirciler. Bir 15-20 oyunda öyle devlet tiyatrosunun dışında oynadım. 20 küsur da herhalde dizi var. 4 tane de sinema filmim var.
Geç otur şöyle. Şimdi burada su bol, su. Heh, kuyusu olur. Öyle petrol kuyusu değil, su kuyusu. Ondan misal. Sen şimdi anlat Katarlı kardeşime. Ben ona kuzu etinden kuyu kebabı yaptıracağım. Öyle ateşler alttan vura vura etin yağını güvece indirecek.
Özel hayatınıza tekrar döneceğiz ama biraz da hayat verdiğiniz İskender Akay'dan konuşalım istiyoruz.
Sonra bol çeşnili mi olsun pilavın, bol baharatlı mı olsun?
İskender nasıl biri? Onu sizden dinleyebilir miyiz?
Bana diyecek ki...
İskender kötü tarafta tabii ki. Kötü tarafın da biraz da böyle her an dönüşebilen, değişebilen, yani Gülerken bir anda işlerin bambaşka bir renge bürünebileceği ya da işte kızarken birdenbire kahkaha atabilen değişik, evet, deli diye dışarıdan bakıldığında değerlendirilen ama kendi içinde bir mantık silsilesinde o dediğim aykırılıkları yapıyor.
O zaman karakterinizin en büyük zaafı da kızı Müjde.
Tek zaafı kızı. İşlerine onu Müjde'yi hiçbir şekilde sokmak istemiyor. Çünkü her türlü canıyla uğraşıyorlar gayrimeşru işler kovaladıkları için. İstemiyor kızının. Kızı da işlere girmesini. Kızı da ben akıllıyım, çevremdeki insanlardan daha akıllıyım, beni al baba diye ısrar ediyor. Böyle çatışma oluyor, tatlı tatlı çatışma oluyor baba kız arasında.
Cihangir, şuraya gelsene.
Peki İskender'in kendinize yakın bulduğunuz tarafları var mı?
Her an değişebilen, dönüşebilen tavır benim oyunculuk yönteminde de, üslubunda da sevdiğim bir tavır. Seyircinin beklemediği, hiç öngörmediği bir şekilde ama kabul edilebilir doğallığın içinde olması. Yani karikatürize ya da aykırı, doğaüstü bir şey olmaması. O benim çok hoşuma gidiyor. Bıçak sırtı bir oyuncu için gerçekten onu dengelemek. Ama başarabildikçe, üstesinden gelebildikçe de keyfi artıyor tabii. Bol köpüklü Türk kahvesi oluyor. <laughs>
Şu kıyafetlere bak. Bak. Islak saçlar. Lan. Sen kaşlarını mı alıyorsun lan yoksa? Hı? Lan var ya, dışarıdan gören adam sanar lan sizi. Lan! Lan dövmeyeyim diyorum. Salaksa kovarım, beterse gömerim diyorum ama yine de dövmeyeyim diyorum.
Anlattıklarınızdan sonra bir şeyi çok merak ediyoruz. Yakın zamanda İskender daha mı kötüye yoksa tam tersi iyiye mi evrilecek?
Onu yani üç aşağı beş yukarı çerçeveyi biliyoruz tabii de. İyi tarafa geçmesi zor ama çift taraflı ya da üç taraflı oynaması olabilir. Çünkü senaristlerin de usta kalemi onu getiriyor. Bütün karakterler neredeyse 2-3 yana oynamak zorunda. Ayrı ayrı. Yani İskender babayken ayrı, adamlarına karşı ayrı, hasımlarına karşı ayrı bir İskender.
Canlandırdığınız karakterler arasında sizi en çok etkileyen rolü sorsak?
Birçok tabii ki bütün yaptığım işlere diyeyim neredeyse yüreğimi aklımı <coughs> koyarak yaptım. Hepsinin bende bir yeri var tabii ki. Ayrı ayrı da söylerim, ne bileyim SS var, Tatar Ramazan var. Bir kişi girdi içeri, uyduruk mobiletiyle geldi, sizi çökertti. Öyle mi? Kim geldi lan? İlk defa gördüğümüz biriydi.
Oyunculuğun biraz da insanın kendiyle yüzleşmesi olduğunu düşünüyoruz. Sizce de öyle mi?
Evet, evet. Hem de kolayca sabah kalktığında aynaya bakmak gibi değil. Dikenli bir, hem de yani dokunan, acıtan dikenli bir aynaya bakmak gibi oyunculuk. Öyle bir yolculuk bir de. Sadece bir kere bakmakla da değil, devam eden bir süreç. İnsan dışarıya karşı sürekli iyi taraflarını, cici taraflarını göstermeye çalışır ama oyunculukta en çirkin, en cici olmayan, en hoşa gitmeyen taraflarınızla yüzleşmek ve hatta onu ortaya çıkartmak durumunda kalıyorsunuz. Müthiş bir barışma süreci, barışabilirseniz tabii ki kendinizle.
Shut up, kids!
Quick.
You make me want to be a better man.
Fazlasıyla etkilendiğiniz, izleyicilerimizin de mutlaka izlemesini önereceğiniz bir film var mı?
As Good As It Gets vardı. Benden bu kadar Türkçe çevirisi. Jack Nicholson'ın Helen Hunt'la oynadığı, Oscar aldığı her ikisinin de. Orada da psikolojik rahatsızlığı olan bir adam ve çocuğu rahatsız olan bir anne, ona bakmak zorunda olan bir anne. Bu iki birbiriyle çok zor birlikte olması çok zor olan bir çiftin nasıl arkadaş sonra dost sonra sevgiliye dönüşebildiği, her hastalıklı durumun insanca sevgiyle düzeltilebildiğini anlatan, çok insanı anlatan, duyguyu anlatan biricik bir film. İzlenirse izlenmemişse çok oyuncuya da insana da kişiye de çok şey katan bir film.
Nasıl hala filmi yapılmadı dediğiniz bir kitap var mı peki?
Puslu Kıtalar Atlası mesela çekilebilir film olarak. Çok da etkileyici olabilir. Daha bizim Kurtuluş Savaşı'mızla ilgili çok mesela Amerikalılar bir tane Rambo'yu 3 seri halinde çekebiliyorlar. Bizim Rambo gibi Rambo'yu da katlayacak çok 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 hikayelerimiz var. Şöyle bir dünya çapında biz de buyuz hani iyi koyacak bir film olsun isterim.
Ulan İlhan düştün mü elime? Sakin ol koçum. Endişeye lüzum yok. Arkanda ben varım.
Anı dolu dolu yaşamak, anda kalmak desek neler dersiniz?
47 yaşımdayım. Şimdi şimdi daha ya da 40 yaşından sonra, 35'inden sonra biraz daha algılama tabii. Dünyayı algılama, insanları algılama, ilişkileri algılama daha netleşiyor tabii. Şimdi daha fazla tadını alıyorum diyebilirim. 20'li yaşlar 35'e kadar biraz daha böyle hani lay lay lom, rengarenk geçiyor da.
Turizm elçisiyim yemin ediyorum. Hadi gidin hadi.
Veda zamanı geldi Umut Bey. Sette eğlenceli bir anınız gerçekleşti mi acaba? Söyleşimizi varsa bir anınızla sonlandıralım.
Kızın Müjde elimde.
Cihangir kebapçıya geliyor. Ben de keyifli keyifli güç bende zannediyorum ve Katarlı'yı da kaçırmışım. Ha hi yemek muhabbeti yapıyorum. Sonra Cihangir kızın elimde diyor. Orada işlerin rengi değişiyor. Orada işte silahımı çekiyorum, zorluyorum, tehdit ediyorum falan. Masaya tekme atıyorum. Üçüncü, dördüncü tekrarda mı ne? Ayakkabım masanın örtüsünden kaydı gitti, hop ayak kaydı, ben böyle güm diye yere <laughs> bağırırken karizma marizma tabii yerlerde herkes ooo diye.
Ya senin canını alacağım ya ananı.
Dik duruyorsak sıramızı, zamanımızı.
Halka yeni bölümüyle bu akşam saat 20'de TRT 1'de.
İskender senindir artık. Tozu kalmasın.